Arkadaşlar merhaba. Bankacılık İşlemleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size Ziraat Bankası mobil uygulamasından nasıl para transfer işlemi yapabiliriz onu anlatacağım. Gayet kolay. Önce Ziraat Mobil'i açıyoruz. Giriş tuşuna basıyoruz. Şifremizi giriyoruz. Bizi böyle sade bir ekran karşılıyor. Ziraat Bankası'nın uygulaması gerçekten güzel, sade, kullanımı kolay. Ziraat Bankası'nı ile başladım ben anlatmaya çünkü kullanımı yaygın. Diğer bankaları da zamanla anlatıp sizinle paylaşacağım. Şimdi nasıl para transfer işlemi yapabiliriz? Gayet kolay. Sağ altta menü tıklıyoruz. İkinci sırada para transferleri geliyor. Ona da tıklayalım. Şimdi yine ikinci sırada başka hesaba havale ve E F T diyor. Şimdi havale ve E F T arasındaki farkı söyleyeyim size. Havale, örneğin Ziraat Bankası'ndan başka bir Ziraat Bankası hesabına para gönderiyorsak bu havale oluyor. Yani bankalar aynıysa, gönderici ve alıcı bankalar aynıysa havale. Gönderici ve alıcı bankalar farklıysa, örneğin Ziraat Bankası'ndan X bir bankaya bir para transferi yapacaksak bu E F T oluyor. Tıklayalım. Evet. Şimdi I B A N numarası kullanarak hem havale hem de E F T yapabiliriz. Şimdi önce ben havaleyi göstermek istiyorum. Havalede daha sık hesap no kullanılıyor. Hesap no'na tıklayalım. Şimdi Ziraat Bankası'ndan başka bir Ziraat Bankası'na hesabına para göndereceğiz. Ziraat Bankası hesabına gönder çentiğini tıklıyoruz. Buradan şube kodunu giriyoruz. Hesap numarasını girelim. Evet. Hesabı girdiğimizde eğer para göndereceğimiz kişinin adını biliyorsak adı soyadı zaten aşağıda görünüyor. Yani yanlış yapma şansımız yok gibi bir şey. Öyle söyleyeyim. Eğer ismi biliyorsak direkt devam diyoruz. İsim tutuyorsa. Burada bize paranın çıkacağı hesabı soruyor. Yani zaten aslında okursak ekran bizi yönlendiriyor. Gayet kolay. Gönderen hesabı seçelim. Hangi hesabımızda para varsa tıklayalım. Evet. Tutarı belirle demiş. Ben deneme yapacağım için yirmi T L yazıyorum. Tamam diyelim. Devam diyoruz. Evet, para gönderim tipi demiş. Çok önemli değil bu. Yani diğer ödemeler deyip geçebiliriz. E şayet konut kirası gönderiyorsak veya iş yeri kirası gönderiyorsak onları da seçebiliriz. O seçenekler de mevcut yani. Diğer ödemeler deyip geçiyorum ben. Devam diyorum.
Evet. Burada son kez bize gösteriyor alıcı hesabı. Tutarı gösteriyor. Bir yanlışlık yoksa aşağıdan onayla dediğimizde para hesaba geçmiş olacaktır. Bu kadar basit. Şimdi bunu hiç göndermeden geri dönelim. Bir de E F T'yi göstermek istiyorum size. Yine başka hesaba havale ve E F T seçeneğine tıklayalım. Evet. Bu sefer bize kesinlikle I B A N numarası lazım. Daha önceden kopyalamıştım ben. Onu yapıştırıyorum. Siz yazabilirsiniz. I B A N no'nu yazdık. Şimdi E F T'de farklı bir şey var. E F T'de isim, yani göndereceğimiz kişinin ismi kendi gelmiyor. Altta bize ipucu veriyor ama tam isim yazmıyor. Kişinin ismini bilmemiz lazım ve de hiç harf hatası yapmamamız lazım. Yaparsak, atıyorum bir harf hatası yaptık, paramız geçmeyecektir gönderdiğimiz kişinin hesabına. Geri dönecektir. İsmi biz kendimiz yazıyoruz. Devam diyoruz. Yine paranın çıkacağı hesabı seçtiriyor. Seçiyoruz. İşlem tutarı. Ben yine yirmi T L yazıyorum. Evet. Şimdi mesai saatleri dışında E F T yapmaya çalıştığım için böyle bir uyarı verdi. Şöyle dokuz ile beş arasında yaparsak E F T'yi direkt gerçekleştirecektir. Eğer mesai saatleri dışında dokuz ve beş dışında E F T yapmaya çalışırsak, şimdi gerçi artık FAST var. Her saatte yapabiliyoruz. Zaten FAST ile şimdi gönder seçeneğini görüyorsunuz. Direkt yapabiliriz ama bunun belirli bir limiti var. bin beş yüz T L. Yani mesai saatleri dışında başka bir bankaya göndermek istiyorsak bin beş yüz T L'ye kadar gönderebiliyoruz. FAST ile şimdi gönder dediğimde direkt hesabına geçecektir. İşte bu şekilde arkadaşlar. Gayet kolay, gayet basit. Yani ekranı izlediğimizde zaten bizi yönlendiriyor. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İyi günler diliyorum.